otuz yaşına gelene kadar öğrenmediğim meyve kesme hileleri. bir. Portakalın her iki ucunu da kesin. Ortadan dikey olarak kesin. Sonra segmentlere ayırın. Soyun, mükemmel meyve dilimleri için. iki. Ananasın üst ve altını kesin. İkiye bölün. Dokusu boyunca yatay ve sonra dikey dilimleyin. Ananas yemek için temiz ve hijyenik bir yöntem. üç. Karpuzu ikiye bölün. Önce yatay, sonra dikey olarak dilimleyin. Tutması ve yemesi kolay. Karpuz yerken artık yüzümde dağınıklık yok. dört. Kivinin her iki ucunu kesin. Bir kaşıkla kabuğun iç kısmından geçin ve bütün kivi mükemmel bir şekilde çıkar. beş. Hami kavununu dilimlere ayırın ve çekirdeklerini çıkarın. Her iki tarafındaki kabuğu çıkarın. Ortasını sağlam bırakın. Küçük küpler halinde kesin. Düzgün ve zarif görünüyor. Misafirleriniz olacaktır. Etkilendim. altı. Ejder meyvesinin her iki ucunu kesin. Ortadan ikiye bölün. Eti dörde yatay ve üçe dikey kesin. Son olarak bıçağı kabuk boyunca gezdirin. Şimdi küp küp yiyebilirsiniz. Kürdan. yedi. Narın üst kısmında kare şeklinde kesin. Çiçek gibi olan tacı çıkarın. Beyaz zarların boyunca dilimleyin. Her bir bölümü ayır. Zarlarını çıkar. Bir kasenin üzerine ters çevir ve sertçe vur. Tüm taneler kolayca dökülür. Çok temiz ve düzenli. sekiz. Pomelonun her iki ucunu kesin. Kalın kabuğundan ince bir tabaka tıraşlayın. Ortasından kesin. Dış kenardan merkeze doğru kesin. Mükemmel bir pomelo dilimi elde edersiniz. Kusursuz, kabuksuz pomelo parçalarını elde etmek için dikkatlice soyun. Soyulmuş pomelo harika görünüyor. Daha fazla ipucu ve püf noktası için beni takip edin.